Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto para piyasasında yaşanan gelişmelerden sizlere haberdar ettiğimiz Kripto Haber kanalımıza hoş geldiniz. Piyasayı incelediğimiz takdirde son birkaç gündür seksen beş bin dolar ile seksen yedi bin dolar arasında gidip gelmekte. İncelediğimizde her ne kadar büyük haber akışları olsa da Bitcoin fiyatı çok büyük hareketler sergilemedi. Geçtiğimiz günlerde özellikle rezerv açıklamasının ardından da büyük bir hareket gerçekleştirmeyen Bitcoin fiyatı önümüzdeki günlerde sert bir hareket gösterebilir. Gün geçtikçe daha çok sıkışan Bitcoin fiyatında şu an itibariyle hem C M A low fiyatı hem de likiditenin biriktiği nokta seksen dört bin dolar bandında, diğer yandan ise fiyatı baskılayan nokta seksen altı seksen yedi bin dolar arasında yer almakta. Baktığımızda önümüzdeki günlerde olası alt kırılım veya üst kırılımda destek ve direnç noktaları da şu şekilde olabilir. Alt kırılım olursa seksen iki bin dolar önemli bir destek noktası olabilir. Diğer yandan üst bir kırılım olursa ise seksen dokuz doksan bin dolar civarı önemli bir direnç noktası olacaktır. Bundan dolayı önümüzdeki süreçlerde bu seviyelere odaklanmakta ve bu şekilde işlemler açmakta fayda olabilir. Ayrıca bu tür hareketlerde aksiyon aldığımızda aşağıdaki linkleri bıraktığımız sosyal medya hesaplarından sizlerle paylaşımlar yapılacaktır. Bundan dolayı o sosyal medya hesaplarını takip etmek sizlere fayda sağlayabilir. Herkese bol kazançlar dileriz.